Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz zaman ölçme. Tam saatler ve yarım saatler. Çocuklar, saatimizde iki tane kolumuz, çubuk da diyebiliriz bunlara. İki tane çubuğumuz vardır. Bunların isimleri, kısa olan çubuğumuzun adı akrep, uzun olan çubuğumuzun adı yelkovandır. Burada gösterelim. Kısa olan çubuk akrep, uzun olan çubuk ise yelkovandır. Akrep her zaman saat başlarını gösterir. Yelkovan ise dakikayı gösterir. Yani saatimizi okurken her zaman öncelikle akrebe bakacağız. Akrep hangi sayının üzerindeyse oradan başlayacağız ve yelkovanımız da her zaman 12'ye gösterecek. Bu saatimizde akrep 3'ün üzerinde, yelkovan da 12'nin üzerinde. O zaman saatimiz tam 3'tür. Bu şekilde oluşan saatlere tam saatler denir. Akrep herhangi bir sayının üzerinde olabilir. Oradan başlayacağız. Yelkovan da her zaman 12'de olduğunda saatlerimiz tam saat diyeceğiz. İkinci saatimize bakalım. İkinci saatimizde yine akrepten başlıyoruz. Akrep hangi sayının üzerinde? 8. Yelkovan nerede yine? Tam 12'nin üzerinde. O zaman bu saatte yine bir tam saattir ve saat tam 8'dir. Çünkü akrep 8'de. Akrep saatin başını gösterir. Yelkovan da her zaman 12'de olduğunda saatlerimiz tam saattir. Burada saat tam 8'dir. Yani tam saatlerde akrep bir sayının üzerinde, yelkovan ise tam 12'nin üzerinde olduğunda saat tam saattir.